Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Lüferson Chat Görevleri serimizin 3. bölümündeyiz. Lüferson'un içerisinde bulunan Terga isimli NPC'den chat görevimizi başlatacağız arkadaşlar. Chat görevini açtık. Bizden Lamialan içinden çıkan 4 adet görev materyalinden istiyor. Bunu teslim ediyoruz. Ve bizi Kallua'da bulunan Gator isimli NPC'ye yönlendiriyor. Bu biraz uzun bir görevdir arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani sürekli bir yerlere gireceğiz, çıkacağız. Şimdi dediğim gibi başlıyoruz. Bir içeri bir dışarı, bir içeri bir dışarı şeklinde devam edecek bu görev. Şimdi içeri çekecek bizi. Şimdi bizden istediği arkadaşlar şu görev materyalinden 4 tane, bir tane de boss'undan çıkan materyalden istiyor. 10 milyon eksi veriyor karşılığında. Bunların hepsini kesmek zorunda değilsiniz. Sadece 4 tane keserseniz, yani 4 tane materyal çıkacak kadar keserseniz yeterli. Kolay kesiliyor. Herhangi bir şey vermiyor. Sadece görev materyali atıyor burası. Coins de mi attı? Coins attığını hatırlamıyorum ya. Aynen, coins atıyormuş. Şöyle yapalım isterseniz. Hani videoyu kısa tutmak adına ben durdurayım. Materyalleri toplayınca için, çünkü videoda çok uzun kalacak. Evet arkadaşlar, şimdi kestik. Tekrar bunu Kallovali'ye geçip teslim etmemiz gerekiyor.
Yani bu görev böyle içeri dışarı içeri dışarı yaptırıyor. Ondan sonra bize materyal verecek böyle silah şeklinde böyle bir onunla yara sadece o verdiği enjeksiyonla yaratık kesmemizi isteyecek. Tek atacağız onunla gerçi ama. Evet arkadaşlar, görevi teslim ediyoruz. Hangover'a Warrior'dan çıkan kandan 4 tane istiyor. Bunu da zaten daha önce yapmış olmamız gerekiyor. Bir de biz bunun hepsini bir alalım. Bunu verdikten sonra yine ama bunu tabi buraya vermiyoruz. Biz bunu Herga'ya götüreceğiz. Yani chat görevlerin mantığı bazı NPC'ler arasında gidip konuşmak ve istemiş olduğu yaratıkları kesip teslim edebilmek. Ya da bazılarında görev materyalleri istiyor sadece. Onları teslim edebilmemiz. Biraz karışık gelebilir. Hani buna bir zamanla alışabilirsiniz. Ya da çeşitli YouTube kanallarında bununla ilgili detaylı benim yaptığım gibi anlatımlar var. Oraları takip ederek yapabilirsiniz. Bunu teslim ettiğimiz zaman tekrar bizden Herga'ya geçmemizi istiyor. Gutter'a gitmemizi istiyor. Tekrar Kallo'ya geçiyoruz. Demin kestiğimiz gibi yine Hango Warrior keseceğiz içeride. Tabi onun biraz daha düşük versiyonu. Şimdi teslim ediyoruz verdiği item'ı. Tekrar içeri aldı. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu Hango Warrior'dan çıkan 4 tane item ve son boss'tan çıkan item'ı toplayıp Kallo'ya teslim edeceğiz. Ben durduruyorum. Kestikten sonra devam ederiz. Evet, kestik. Şimdi tekrar Kallo'ya geçiyoruz. Teslim ediyoruz. Bizi tekrar Herga'ya yönlendiriyor. Yani böyle bir Herga, bir götür, bir içerisi, bir Herga, bir götür, bir içerisi şeklinde devam ediyor. Sonra bizi 3 tane dışarıda yaratık kesmemizi isteyecek. Tion kesiyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam köpeklere gideceğiz. Bir de sanırım Hellhound kesiyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Herga'ya geldik.
Tekrar bizi Helga'ya gönderiyor. Özür dilerim. Evet. Yok. Bello'ya gönderiyor bu sefer. Florencia'ya gönderiyor. Direkt Bello'ya geçiyoruz. Yani Roach sınıfının Master'ın açtığı yere geldik. Yine içeri gireceğiz. Evet. Bu sefer 5 tane istiyor. Bir de son boss'tan düşen item'dan istiyor. Ben tekrar durduruyorum. Evet arkadaşlar, kestik. Şimdi bunu Bello'ya götürüyoruz. Karşılığında bize 12,5 milyon XP verecek. Yani gördüğünüz gibi çok bir zorluğu yok bu görevleri. Teslim ettik. Bunu bizden nereye götürmemizi istiyor? Nereye götürmemizi istemiyor. Tekrar tıklayalım. Nereye götürüyoruz şimdi? Evet, anlayamadık. Bazen ben de takılıyorum böyle. Helga'ya, çok özür diliyorum. Helga'ya götürmek istiyor. Göremedim o kısmı. Ya ben de uzun süre oldu bu. Yani epeydir çark kasmıyorum. O yüzden bazen takıldığım olabiliyor. Hepsini, her şeyi tek tek hafızamda tutamıyorum. Helga'ya doğru gidiyoruz. Evet. Helga'ya gel. Helga'dan görev alıyoruz. Bizi içeriye çekti. Burada arkadaşlar bir şey kesmemizi ilk etapta istemiyor. Burada bu NPC'ye gelip aldığımız item'ı teslim ediyoruz. Ondan sonra kesiyoruz. Fakat bunu kestiğimiz zaman biz otomatik buradan atmayacak. Şimdilik keseyim. Kesme işlemi bittiği zaman tekrar ne olacağını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kesiyoruz. Aldık ve gördüğünüz gibi bizi otomatik atmıyor. Town atıyoruz. Burada görevi teslim edeceğiz. Teslim etmeden bir şey göstermek istiyorum. Bakın arkadaş muhtemelen Heavy Loot'u artı 8 basmak istedi. Yaktığı itemlerle zaten Heavy Loot artı 8'i alırdı. Ciddi anlamda alırdı. Yani Yani alırdı tam wrong set bastı ama hani bilmiyorum ya, yani yaktıklarını hesapladığınız zaman o artı 8'in parası çıkıyor. Çok da karlı bir upgrade olmadığı için. Sırf Helmut 2 GB. Elysium'lar 3 GB'de bu ikisi yapıyor. Zaten 5 GB burası yapıyor arkadaşlar. 2 tane artı 7 Rounds yaptı. 3 tane hatta yaptı. Bana çok mantıklı gelmedi bu upgrade'i. Neyse biz devam edelim chat görevine. Teslim ediyoruz bunu buraya. 12,5 milyon XP'mizi alıyoruz. Bizi atıyor bu sefer buradan. Bundan sonrasını ben de şu anda aklıma gelmedi nasıl yapılacağı. Göreve bakınca anlayacağım nereye gideceğimizi. Getir'e gitmemizi istiyor. Muhtemelen bundan sonra bize şırıngayla yaratık kesmemizi isteyecek. Evet, bu görevden hiç yapmayan varsa ilginç gelecektir. Vereceği bildiğiniz şırınga veriyor. O şırıngayla 3 tane farklı yaratık kestirecek. Yani ayrı ayrı şırıngalarla kestirecek. Herga'ya geldik. Biz niye Herga'ya geldik? Getir'e gidecektik. Ha, bazen hakikaten kafamız böyle karışabiliyor. Biz direkt tabloya geçelim. Bir de hakikaten aklım şu arkadaşta kaldı ya. Yazık günah, dünyanın itemini yaktı. Artı 8 round bastı yani. Bilmiyorum deyip değmeyeceğinin kararını siz verin. Evet, şimdi bunu biz Herga'ya götürüyor olmamız lazım. Aynen Herga'ya gidiyoruz. Şimdi bundan sonra başlayacak. Bu antibiyotik falan diyor. Yani muhtemelen böyle bir kimya laboratuvarındaki bir deney tadında bir hikaye anlatıyor bize oyun burada. Şimdi Herga'ya teslim ediyoruz. Evet, antibiyotiği verdi. Yesin gitti. Link. Bu görmüş olduğunuz item arkadaşlar. Çıkartalım şunu. Bildiğiniz şırınga. Bu şırıngayla 30 tane tiyon kesmemizi istiyor. Ben durduruyorum. Siz slota gittiğiniz zaman açalım. Evet arkadaşlar, slota geldik. Burada skill vurmuyoruz. Sadece R atakla kesebiliyoruz bunu. 30k damage atıyor bu. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir kutu vermiyor. X vermez. Sadece R atakla kesersiniz.
Şu şekilde hani. Ben keseyim. Kestikten sonra videoya devam edelim. Videoyu açıyorum arkadaşlar. Bu cost slot vermemem lazım ona. Sinir oldum. Demin parti attı bana kesemeyince. Söz arkadaşlar yani yazık günah şu cost buralardan yani hakikaten illallah ettik ya. 16 yıldır şu 16-17 yıldır şunun çözümünü bulamadılar. Yani emek hırsızı desem olmayacak. Sövsene bakın yine parti atıyor. Ben görevi bitirince teslim etmeyeceğim. Ben burada tüm kesmeye devam edeceğim. Bunu göstermek istedim arkadaşlar. Tekrar durduruyorum. Arkadaşlar devam edeceğim dedim ama edemedim. Çünkü 30 tane dolunca silah bir esprisi kalmadı. Bildiğiniz 78 HP atıyor. Evet, biz tamamlatalım. Görevi de kestik zaten. Post kullanmayın arkadaşlar. Hakikaten kullanmayın yani. Hoş bir şey değil. Videoda olduğu için çok şey de söyleyemiyorsun. Ama hoş değil yani. Bunu kestikten sonra 30 tane Magentron kesmemizi istiyor. Yine yenisini verdi bize. Magentronların yerini herkes biliyordur arkadaşlar. Ben bunu kesip geleyim. Videoya öyle devam ederiz. Ya maksat süre uzamasın çünkü çok uzun kalacak videonun süresi. Şimdilik durdurdum. Evet arkadaşlar, 30 tane Magentron'u da kestik. Yani sanırım yerini bilmeyen yoktur, onu yüzden göstermedim. Bunu da teslim ettikten sonra ben BDV'ye gireceğim çünkü 100 tane BDV zaferi lazım bana. 90 defans veriyor, bir de bir haftalık kanat veriyor biliyorsunuz bu görevi tamamladığım zaman eşit başarılar kısmında veya ekip nasıl derseniz. Ama önce şunu tamamlayalım. Blessing Font'tan 20 tane. Bu bende var çünkü benim şeyden dolayı nasıl söyleyeyim size. Yan karakterim 80 level okçu. Onun asıl onunla farm yapıyorum zaten. Yani burada görmüş olduğunuz paralar falan hepsi okçuya ait. Yani 20 tane Blessing'ten istedi. Başka bir şey istemedi. Teslim edelim. Bir tane daha kestirecek bu bize. Hellhound kestirecek olması lazım ama bunu buraya teslim etmiyorduk. Cater'a gidiyoruz. Biz şimdi bunu da bir teslim edelim arkadaşlar.
Göremedim değil mi ya? Bazen böyle kilitlenip gözün önündeki şeyi göremediğin oluyor. Evet, bunu da şimdi buraya teslim ettik. Karşılığında bizden 30 tane Hellhound kesmemizi istiyor. Ben önce BDV vereceğim. BDV'den sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Hellhound'u da kestik. Şimdi görevi teslim edeceğiz. Yanılmıyorsam bu sondu. Emin değilim. Yok, devam ediyormuş, özür diliyorum. Ne istiyor şimdi bizden? Helga ile konuş tekrar diyor. Konuşalım. Çok garip değil mi? Helga ile görüşüyoruz. Şimdi ne istedi? Helga ile konuştuktan sonra. Götürün. Bir dakika. Ben mi anlayamıyorum arkadaşlar? CZ'ye gitmemizi istiyor. Ha. O zaman ne yapıyoruz? Bu görevi burada bırakıyoruz. Şimdi bir para veriyoruz arkadaşlar. 65 level, 70 level olduğumuz zaman bu görevi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik o zaman bu görevi açmıyorum. Şimdilik bunu bekletiyorum. 70 level olduğumuz zaman CZ'den devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 70 level olduk. 72 level olduk hatta. Kaldığımız yerden chat'e devam edebiliriz. CZ'ye geçtiğimiz zaman Helga'nın NPC'sini tıklıyoruz. Chat'i devam ettiriyoruz. Ve bizi bir yere aldı. Yine aynı mantıkta bu sefer 10 tane istiyor. Bir tane de son boss'undan çıkan item'dan istiyor. Ben şimdi bunu keseceğim. Videoya tekrar devam edeceğim. Evet, kestik arkadaşlar. Şimdi teslim edelim. 22,5 milyon XP'mizi alalım. Ve chat görevi sanırım. Arkadaşlar özür diliyorum. Görev için bitti dedim ama bitmedi. Lütfen sonunda Helga'ya gitmemiz gerekiyordu. Kusurumuza bakmayın. Evet. Şu anda hakikaten bayağı bir yorgunum. Kafamda Allah bullak oldu. Helga'ya gidiyoruz. Item'ı Helga'ya teslim edelim. Chat görevi devam ediyor arkadaşlar. Bitmedi yani. Şimdi bizden nereye gitmemizi istiyor?
CZ'ye çıkmamızı istiyor anladığım kadarıyla. Tekrar bir CZ'ye geçelim. Evet, tekrar CZ'ye geldik. Teslim ettik. Aynen, bizi burası son görevdi. Maradona atacak bizi. Kravat kesmemizi isteyecek. Hulk bille işte. Yani Hulk'ta bulunan kravat, çakma kravat diyelim. Onu kesmemizi istiyor bizden. Gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Çok yorgunum yani. Karakter kasıyorum. Sıfırdan farm yapıyorum ve bir de chat görevlerini yapıyorum. Hani ayrı ayrı videolar alıyorum falan. Kusura bakmayın. Şunu karakteri çıkartalım. En azından bunu atak yapalım ki biraz sıkıntı olabilir burası. Önce taşı kırıyoruz arkadaşlar. Taşı kırarken yanına koruma şeyleri atıyor. Taşı kırdıktan sonra sıkıntı yok, gidecek onlar. Şimdi Krowaz'ın liderini kesiyoruz. Bunu tekrar CZ'ye götüreceğiz. Puan atalım. Bilgisayar artık iyice kasmaya başladı çünkü hem video kayıtta aynı zamanda arkada video birleşiyor. Diğer tarafta YouTube'a da video yükleniyor. Yani 3 işlem yapıyor artı oyunda istedi. Evet arkadaşlar, geldik, şimdi teslim edelim. 25 milyon XP ile görevi bu sefer kesin olarak bitirdik. Tekrar kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer serilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.